Babalık bence en kutsal görevlerden bir tanesidir. Babalık sevgisi de sevgilerin en kutsalıdır. Ve babaların çocuklarına masal anlatması çok güzeldir. Hatta aynı masalı hem anne hem baba anlattığında çocuk bundaki duyguları ayırt etmeyi sağlar. Bununla ilgili kendisi içinde, düşüncelerinde çok güzel hayaller kurar. Ve babanın çocuğuna masal anlatması onda çok güzel bir hatıra bıraktırır. Babalar masal anlatmalı. Anneler de masal anlatmalı. Ama herkes kendi üslubuna göre anlatmalı. Babalar çocuklarınızla anılar oluşturmalı. Bence babaların masal anlatması o kadar güzeldir ki ve anlatırken lütfen çocukların saçlarını okşasınlar, onların ellerini tutsunlar, onlara yaklaşsınlar. Babalık.